Çay yok ki çay yapalım.
Amca bir dakika bekle, arkadaşım yapıyor.
Bunu ilk sokarken yamuk sokmuş olabilir misin?
Onu alayım istersen.
Alabilir miyim?
Başka temizlenecek gözlük var mı?
Size zahmet olacak ama.
Yok yok, ne zahmeti, olur mu?
Biraz
Gözlükçü müsün?
Evet.
Optikçi misin?
Evet.
He tamam. Ben de gözlüğü zannettim.
Randevu alıp evet ona bir isterseniz gidin, almak zorunda değilsiniz. En azından numaralarınız değişmiş mi onu öğrenin.
İsmail şunu taksana. Onu göz doktoruna tekrar söyleyin o zaman. Böyle böyle ben de yan etki yapıyorum. Hangi gözlüğü değiştirdiğini nasıl biliyorsun değil mi gözlük biçimi? Hangisi olduğunu?
Biz bir tek Nihat Bey'i biliyoruz
doktor olarak.
Şimdi amcalarım, hepinizin camlarının üstü çok çizilmiş. Gözlüklerinizi böyle ters koyuyorsunuz muhtemelen. Ters koymayın. Böyle bu şekilde koymaya özen. Kazakla silmeyelim, penyeyle silmeyelim, atkıyla, kaşkolla silmeyelim. Muhakkak gözlük mendilini kullanalım.
Hocam her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Hayırlı kullanın inşallah.
Ya çerçevedeki olan burun plaketlerinizi değiştiriyoruz eğer sarardıysa.
Evet.
Daha sonra da
öbürü de aynı. İkisi de aynı. İkisi de yanlış.
Geldi. Eğer gözünden düşüyorsa saplarını tutup büküyoruz. Kulak arkasına.
Uğraştırdım ben sizi.
Gerçekten zor.
Onun vidaları aynı vidalar olmuyor mu?
Aynı vidasını buldum şimdi, onu takıyorum, temizledim.
Bir şey çıkaramazsınız.
Evet. Yok yok. Peki teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Ne demek? Güle güle kullanın.
Kolay gelsin.
Buyurun, güzel günlerde kullanın.
Teşekkürler. Bayağı güzel olmuş, elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok güzel, ellerinize sağlık.
Gözlüğümü temizlediler, yıkadılar. Efendime söyleyeyim, şeyleri gevşekmiş, onları pekiştirdiler. Allah talebelerden razı olsun. Ne mutlu ya.
Sadece burunluk değişti benim gözlüğüm. Memnundum. Bir de silecek, temizliyorlar.
Bir ücret ödediniz mi?
Hayır, ücretsiz. İkram.
Vidalar falan temizlendi, açıldı, yeniden yenisi takıldı. Yeniden gözlük sahibi olduk. Öğrencilerin sayesinde hepsine teşekkür ederim.
Çok güzel bir uygulama.
Teşekkür ederim.
Optisyenlik programı öğrencilerimle birlikte Amasya halkımızın gözlüklerini temizledik. Gözlük camlarına nasıl daha iyi bakabileceklerini anlattık. Onları bilgilendirdik. Genellikle kullanmada problemler yaşıyoruz. Tabii ki göz numaraları yıllar içerisinde değişiyor, aylar içerisinde değişiyor. Göz numaraları değiştiğinde bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Yeni camlar almak durumundayız. Fakat gözlüklerimizi daha uzun kullanmak istiyorsak gözlük çerçevelerimizi gelişi güzel bir şekilde etrafa koymamamız gerekiyor. Özellikle yapılan şeylerden bir tanesi masanın üstüne çıkarttıklarında camlar masaya değecek şekilde koyuyorlar genellikle. Bunlar da gözlük camlarımızı çiziyor. Bununla birlikte temizlerken işte tülbent gibi, montun kenarı gibi ya da işte bir kazan, bir penyenin kenarı gibi hemen camlarını silme eğilimi gösteriyor. Kesinlikle yanlış çünkü gözlük camlarımızı çiziyoruz bu şekilde. Kazakla temizlemeyelim. Nasıl temizleyelim? Nasıl daha uzun kullanabiliriz çerçevelerimizi, gözlük çerçevelerimizi? Her gün bildiğiniz çeşme suyuna tutarak çerçevelerinizi daha sonra optikçilerden verilen gözlük mendillerini kullanarak gözlüklerimizi kurulayarak silebiliriz. Kesinlikle tülbent, kaşkol, penye, kazak kenarıyla gözlüklerimizi silmeyelim. Aşırı kuvvet uygulayarak gözlük camlarını silmek istiyorlar. Aslında aşırı kuvvet uyguladığınızda daha iyi temizlenmiyor gözlük camları. Hemen bir gözlük solüsyonu sıkıp yavaş ve nazik bir şekilde ovalayarak gözlük camlarımızı silersek çerçevelerimizi daha uzun süre kullanabiliriz. Gözlüğün temizliği bir kere görüş netliği kazandırıyor. Bununla birlikte uzun süre gözlük taktığınızda, gözlükleriniz kirlendiğinde bir müddet sonra baş ağrıları başlamaya başlar. Onu engelliyorsunuz aslında. Temizleyerek göz kaslarınızın yorulmasını engelliyorsunuz. Böylece daha net bir görüş sağlıyorsunuz diyebilirim. Çok fazla optikçilere gitmek istemiyorlar gözlemlediğim kadarıyla. Aslında normal olan şu, 6 ayda bir ya da işte en fazla bir yılda bir gözlükçünüze gidip gözlük bakımınızı yaptırabilirsiniz. İşte plaketlerinizi değiştirirler, gözlüklerinizi temizlerler ya da işte görme probleminiz artmışsa hemen önce bir göz hekimine gidip muayene olup arkasından optikçinizi ziyaret edebilirsiniz.
Gözlüklerinize ve göz sağlığınıza dikkat edin.
Amasya'dan selamlar.